Füze kalkanını ülkemize yapmaya çalışmaktadırlar. Ölüm makinesi görev, görevi gören bu füze kalkanları ülkemiz halklarına, Orta Doğu halklarına kan, ölüm, zulümden başka bir şey getirmeyecektir. Orta Doğu halklarını savunmak, kendi halklarını savunmak için tüm halkımızı anti-emperyalist mücadeleye davet ediyoruz. Tüm halkımızı emperyalizme, faşizme, komprador kapitalizme karşı mücadeleye çağırıyoruz. Kolay gelsin. Tamam yeter artık. Düşman postalları altında çiğnenen senin yurdundur. Emperyalist hakime ve füze kalkanına karşı çık. Bugün emperyalist neoliberal politikalar ve Büyük Orta Doğu Projesi adı altında Orta Doğu halklarına kan kusturanlar, Orta Doğu halklarının canlarına kastedenler ülkemize ölüm makinesi olan füze kalkanını dikmeye kalkmaktadırlar. Füze kalkanı tüm halkımızı anti-emperyalist mücadeleye, demokratik haklar mücadelesine davet ediyoruz. Ki örgütlü mücadele kaçınılmazdır. Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez.